Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Diyarbakır koşuları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası programın zor olduğunu düşünüyorum. Yani ki genelde Diyarbakır koşuları genelde zorlandığım bir ildir. İlk defa izleyecek olanlar için bunu da belirtiyorum. Belki eski izleyenler illaki hatırlayacak. Yani Diyarbakır'ı Elazığ ve Şanlıurfa'yla bir tutmamak gerek. Çünkü burada koşan atların oraya göre kaliteleri bir tık, bilemediniz iki tık daha alt seviye. Yani daha problemli, daha sorunlu atlar olduğu için burada daha temkinli olmakta fayda var. Yani şunu belirteyim ya, keyiflik sizi üzmeyecek bir rakamla oynayın ya da ortak geniş kurgulu şablon denemenizi tavsiye ederim. Yani şimdi ben bunu belirtiyorum. Yeri geliyor 3'te, yeri geliyor 2'de kaldığım da oluyor Diyarbakır'da. Yani biten sonuçlar yani ne alaka tarzında olabiliyor. Ha çalışmamı yaptım, çalışmama güveniyorum. Umarım başarılı oluruz diyorum. Bugün bir tık yorgunum aslında. O yüzden çok fazla da uzatmayacağım. Belirteyim, akşam da saat 9'da Atçılık Kütüphanesi YouTube kanalında Adana yarışlarını yorumlayacağım. Yanlış bilmiyorsam Tuncer abiyle beraberiz. O yayına da bekliyorum sizlere. Güzel, keyifli bir Adana programı var. Yani böyle bir kağıt üstü baktığım zaman gözüme çarpan isimler oldu. Bunu da buradan belirteyim. Akşam saat 9'da yani Diyarbakır'da ilk ayak koşar koşmaz oraya gelmenizi tavsiye ediyorum deyip Diyarbakır'la ilgili yorum ve analizlerime başlamadan önce yani son Elazığ programını iyi değerlendirdik. İkili çifte olsun, altılı, her iki altılı ganyan olsun. En azından şanssızlığımı kırdım. Umarım başarılı bir şekilde devam ederiz deyip Diyarbakır'la ilgili yorumlarıma başlıyorum. Kanalıma abone olmayan varsa abone ola tıklamasını şiddetle tavsiye ediyorum. Beğeni de atalım. Güzel beğeni ve abone sayısına ulaştığım için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum ve yorumlarıma başlıyorum. Günün birinci koşusu şartlı 5 mücadele, 4 yukarı Arapların 1200 metrelik maiden mücadelesi. Yani net bir şekilde söyleyeyim, ben burada zorlandım. Yani burada at kısamadım. Ama sadece iki ismi bir tık öne alacağım. Mutlaka bulundurmanızı tavsiye edeceğim. Daha sonra sırasıyla isimleri önereceğim. Ben yarın cazip, bugün yani gerçi saat 12 1'i buldu. Bugün cazip çıkmasını beklediğim 9 numaralı Fundo ile başlayacağım. Bu at Doğu pistine yabancı bir at değildir. Son idman pisti genel görüntüsünde ben beğendim Fundo'nun. Zaten bir arası vardı. Aradan sonra görmüş olduğu yarıştan sonra 6 tane galop yapmış. Bir tane bini var, 3, 2 tane 800'ü var, 3 tane de 600'ü var. Son idman görüntüsü de 644, son 30.3 yapmıştı Şanlıurfa pistinde. Ben At yazanlar, kesinlikle sürpriz arayanlar 9 numaralı Fundo'ya çarpı atmalarını tavsiye ediyorum. Ön grup içerisinde gidecektir. Kendi mesafesi ilk sıradan değerlendireceğim. İkinci sıradan 4 numaralı Her Daim diyeceğim. Her Daim'de bir takı değişikliği var ki idman pisti genel görüntüsünde de takısızdı Her Daim. Ya tabii ki de o geçmişteki Her Daim olsa çok daha farklı konuşuruz ama en azından son böyle idman pisti görüntülerine göre daha beğendim. Mutlaka ikinci sıradan 4 numaralı Her Daim'e de çarpı atın. 9 numaralı Fundova, 4 numaralı Her Daim mutlaka olsun. Daha sonra sırasıyla önereceğim. 11 numaralı Yol Kıran, 1 numaralı Balkoan, 6 numaralı Arap Çelik, 7 numaralı Oğlum Recep, 3 numaralı Dumrul ve son olarak da 8 numaralı Canova diyeceğim. Sıralamayı tekrar söylüyorum. 9-4 mutlaka olsun. 11-1, 6-7, 3-8 şeklinde ben burayı biraz kalabalık tuttum. Belirttiğim gibi her türlü sonuca açık bir yarış olduğunu düşünüyorum. Günün ikinci koşusu kısa vadeli Dicle Üniversitesi koşusu, 4 yaşlı Arapların 1700 metredeki mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada 3 numaralı Renk Katı alternatif banko olarak öneriyorum. Yani burada kuponu küçültmek isteyenler renk kata sığınabilirler. Benim net bankoma güvenmeyenler renk kata sığınabilirler. Neden renk kat? Yani zaten yarışın süratli gitme ihtimali çok yüksek görünüyor ki ekürüsü Güven abiyi de ön tarafa muhtemelen ekip salacaktır. Yarış bir yerden sonra mutlaka kızışacaktır. Sonlarda tüm grubu hakim olan bir renk kat görebiliriz. Benim alternatif bankomdur. Rakiplerine gelecek olursak tabii ki de ekürlerden 2 numaralı Kaan Hakan diyeceğim. Ekürüsü Yarova'da var ama ya bu isimler kağıt üstünde ekürler. Bildiğim kadarıyla Kaan Hakan Karakeçilere ait bir at değil. Yani Yarova Karakeçi ama Kaan Hakan Karakeçilerin üstüne koşuyor diye biliyorum. Kaan Hakan da olur da önde yiyeceği baskılara direnebilirse kazanabilir. Yani kazanması sürpriz sonuç olmaz ki ekürüsü de var Yarova. İlk rakip olarak yazılabilir. Üçüncü sıradan 6 numaralı Paydarkaya diyeceğim. Diyarbakır pistinde ilk defa koşacak ama etkili bir yarış koşabilecek bir görüntüde son koşusunu Elazığ'da kazandı. Sanki bu pistte ayak uyduracakmış gibi geldi bana. Son olarak da sürpriz bir isim önereceğim. O da 5 numaralı Targutay olacak. Ya bu at burada kötü koşarsa not alalım. Bu at Urfa'da ciddi bir sürprizle yarış kazanabilir. Çünkü Elazığ pistine kesinlikle uyum sağlamıyor. Doğu illerine geldiğinde Diyarbakır'da bu Targutay yarış kazandı. Ondan sonra Diyarbakır'a hiç gelmedi.
Ben burada bir sürpriz gerçekleşecekse Targutay'dan bekliyorum. Yani sürpriz arıyorsanız mutlaka Targutay'a bir çarpı atın. Şanlıurfa'daki idman pisti görüntüsü de gayet iyiydi. 644.7, sonunu 29.9 yapmıştı. At yazanlar, sürpriz arayanlar mutlaka son sıradan Targutay'a çarpı atsınlar. 3 numaralı Renk Kat alternatif bankom. Rakip 2 Kaan Akan, 6 Paydarkaya ve 5 numaralı Targutay diyeceğim. Günün 3. koşusu handikap 16 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik mücadelesinde ben burada risk almayacağım. Yani 7 numaralı Gözü Karabatı'nın ve 8 numaralı Wizard of the West'i yazmayacağım. Onların yani son koşularını beğenmiyorum. Dışarıda bıraktım. Geriye kalan bütün isimlere şans vereceğim. Uzun uzun yorumlamayacağım. İlk sıradan 6 numaralı Lord of the Black diyeceğim. Yani Lord of the Black'i es geçmeyin. Mutlaka yazın. Diyarbakır pistine uyumlu bir isim. İkinci sıradan 2 numaralı Prenses Hira sonlarda ciddi gelebilir. O da Diyarbakır pistini seven bir isim. Üçüncü sıradan 3 numaralı Big Kill önde istediği tempoyu kurabilme ihtimali var. Üçüncü sıraya aldım. Dördüncü sıradan 1 numaralı Grey Wolf formda ama Diyarbakır pisti biraz benim gözümde kapalı kutu durumunda. Ama formunu Diyarbakır pistine yansıtırsa başarılı olabilir. Beşinci sıradan 4 numaralı Phantom Warrior ve son olarak da İshak Yavuz'dan dolayı yazıyorum. Yani Centarius diyeceğim. 5 numaralı Centarius. Bu şurayı da bu şekilde geçmeye çalışacağım. Sıralamam 6-2-3 1-4-5 şeklinde olacak. Günün dördüncü koşusu şart 3, 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik mücadelesinde ben 2 numaralı Satvet'i günün bankosu olarak öneriyorum. Son koşusunu zaten kayla almayacağım ki ekürisi liderliği alınca kendi de ikinciliğe kaldı. Virajdan sonra o günkü binicisi kendisini hiçbir şekilde üzmedi. Kendi halinde bir yarış bitirdi ki ekürüsü zaten o gün yarışı kazanmıştı Mahmudiyeli Efe. Çok da üstüne düşmeyeceğim bir koşu olacak. Bugüne baktığımız zaman ben startla birlikte Satvet'in liderliği almasını bekliyorum. Alacağı liderliği sonuca taşımasını bekliyorum ve gün genelinde net banko olarak 2 numaralı Satvet'i önereceğim. Ya burada açık söylemek gerekirse bence hani yanılabiliriz tabii ki de 1, 2, 3 yazdığım zaman bu koşu bence kapalı oluyor ama ben burada risk alacağım. 2 numaralı Satvet'i net banko olarak değerlendireceğim. Günün 5. koşusu şart 3, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1700 metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burayı da biraz iki ismi dışarıda attım. Bunlardan Şirin Kan ve Kayralara'yı dışarıda bıraktım. Geriye kalan bütün isimlere şans verdim. Yani açık söyleyeyim. Alternatif bankom, renk kat ve 4. ayaktaki Satvet gelirse kaçırmak istemiyorum. Yani o yüzden buraları biraz daha sıklaştırdım. Burada sıralama önereceğim. 1 numaralı Pina Colada Diyarbakır pistine etkili koşan bir isim. Mutlaka ilk sıradan yazalım. İkinci sıradan 7 numaralı Queenstown.
Ya Mahmut Ünlü binmeseydi belki tek bile atabilirdim ama işte Mahmut Ünlü bindiği için ikinci sırayı aldım. Üçüncü sıradan 4 numaralı Balbike, Queenstown ya da Balbike önde kalırsa, istedikleri tempoyu kururlarsa sorun yaratabilirler. Yani kazanabilirler. Onları 2 ve 3. sıraya aldım. 4. sıradan 5 numaralı Miss Petit, 5. sıradan 3 numaralı Mila Gold ve son olarak da 2 numaralı Alata diyeceğim. Burada sıralamam 1-7-4, 5-3-2 şeklinde olacak. Günün son koşusu şartlı 19. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrede mücadelesini izleyeceğiz. Ben buraya 2 isim yazdım. Yani iki isme de güveniyorum, inanıyorum. Yani inşallah yukarılarda istediğimiz sonuçları ala ala gelip bu son ayakta iki isimden birini de içeri atarsak güzel bir ikramiyenin sahibi olabiliriz diyorum. İlk önereceğim isim 2 numaralı Aziz Geçgelin olacak. Necmi Altın idaresindeki ilk yarışında yazıp yazmama arasında çok gidip geldim ama bir yarış görsün demiştim. Ben görmüş olduğu, yani yapmış olduğu dördüncülüğü çok beğendim. İdman pistindeki genel görüntüsü de 641,5, sonunu 27.9 yapmıştı Şanlıurfa pistinde. Ben çok beğendim. Muhtemelen Necmi Altın orta gruplarda konumlanacaktır. Yarış hayatının ilk yarışındaki gibi viraj dönüldükten sonra yavaş yavaş ön tarafa sokulup alacağı liderliği sonuca taşıyabilir. Yani ola ki ben renk katı tek atmayacağım. Orada verdiğin isimleri yazacağım. Ben biraz da şablonu geniş tutacağım. Dörde bölmeyeceğim ikramiyeyi. İkiye böleceğim diyecekler varsa, yani benim önermiş olduğum şablonu yarıya bölmek isteyenler 2 numaralı Aziz Geçgelin'i banko olarak değerlendirebilirler. Bahsettiğim hususlara giden bir isim. Yani kazanırsa şaşırmayacağımız bir isim. O yüzden alternatif banko olarak öneriyorum. Tek rakip önereceğim. O da 11 numaralı Gayretli Baba olacak. İlk kez koşacak ama ben idman pisti genel görüntüsünü de beğendiğim bir isim oldu ki bence aile atıdır. İshak Yavuz'un kendi ailesinin atıdır diye düşünüyorum. Onun da idman pisti görüntüsü 641, sonunu 27.6 yapmıştı Şanlıurfa'da iç pistte. Kazanırsa yani böyle çok şaşıracağımız tarzda bir kazanmaz. Çünkü buradaki atlar çok problemli atlar. Şimdi bakıyoruz Şegra kızı bence dönüyor yani o at. Ben onu son koşusunda net bir şekilde notunu verdim. Ferit Yardımcı tercihli bir King Dajin var. Bilmiyorum, ben çok beğenemedim. Diğer atlar da Diyarbakır'ın yerel atları. Yani 2 numaralı Aziz Geçgelin ve 11 numaralı Gayretli Baba Urfa'dan buraya gelecekler. Ben burayı iki isimle geçmeye çalışacağım. Genel olarak Her zaman söylüyorum, sizin farklı ilave etmek istediğiniz ya da kafanıza yatmayan isimler varsa çıkarabilirsiniz. Ben burayı 2-11 şeklinde geçeceğim ama 2 numaralı Aziz Geçgel'in alternatif banko olarak değerlendirilebilir. Benim Diyarbakır şablonumun tamamı 921 TL yapıyor. Şimdi şöyle bir yorum gelebilir. Yani bunu sen oynuyor musun tarzında ya da çok falan. Abi renk katı tek atarsanız 230 lira yapıyor. Aziz Geç Gelin'i tek atarsanız 460 TL yapıyor. Ben tercihi size bırakıyorum. Ya da farklı yerde inandığınız banko vardır. Orayı tek atabilirsiniz. Benim net bankomun yanına rakip yazabilirsiniz. Bu şablonu böyle değerlendirme amaçlı, yani örnek veriyorum kafanıza yatan isimleri değerlendirme amaçlı bakıp değerlendirirseniz emin olun ki başarılı olursunuz diyorum. Ve videoyu burada son bulduruyorum. Çünkü ben de gerçekten yorgun bir gün geçirdim. Umarım Diyarbakır'da başarılı oluruz. Akşam da dediğim gibi Adana yayınına Atçılık Kütüphanesi'nin YouTube kanalına bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.